Merhaba arkadaşlar. Tavuk, süs tavuğu denince Samsun'da en büyük Sezai Şahinkaya abimiz var. Yunus Ergün'ün kümesini yaptık bugün. İkinci kez de Sezai Şahinkaya abimizin Spectre Sussex ve Wyandotte, yani Wyandotte cinsleri, hepsi yurt dışı kan. Özellikle kaliteli hayvanlar ürettiği piyasada herkes biliyor zaten. Buradan Çin'e kadar, Çin'den alın Mısır'a kadar yumurta satışı yapıyor kendisi. Ürünümüz bu şekilde. Ürünümüzü 500 litrelik bir tanka bağladık. Her bölmeye T ile geldik. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız gayet memnun.
Güzel güzel.
En sona depomuzu boşaltmak için ana hattımızdan çıkış aldık. Tankımız şu an dolma aşamasında. Suluklarımız komple kurduk. Silver, Gold, Red, Splash, ondan sonra Spectre Sussex, Astrolop, Blue Splash, Black Sussex.
Blue Splash.
Ne oluyor?
Yok, Light Sussex.
Light Sussex.
Birçok arkadaşımız merak ediyor bu tavuğun horozu nerede diye. İşte size Silver Sussex horozumuz, tavuğumuz üretimine başladık. Şu an bir takımımız var. Alınmış civcivlerimiz de var. Şu an büyütmekteyim. Makinede yumurtalarımız var. Burada hem Silver'dan hem de deneme babında da Silver Sussex horozumuzu light'lara vuruyoruz. Biraz olumlu, çünkü normalde tek tavuk olmasına rağmen aldığım silver civcivlerin adedinde dikkatimi çekiyor. Yani ben burada size şunu izah edeyim. Yani light Sussex, silver Sussex kırma ya da renk karışık olacak diye bir kural yok. Şu an civcivler silver'lar siyah, light'lar beyaz çıkıyor. Biraz büyüdükçe zaman bize her şeyi daha iyi gösterecek. Bu zaten şu an deneme yanılma sistemiyle şu an ben bu silver takımı burada light'ların içine attım. Daha evvelden de yine light horozum vardı. Yine silver civcivi aldım. Ama şimdi horozu deniyorum. Öyle zannediyorum ki olumlu alacağımı düşünüyorum. Burada şimdi hayvanların suluklarını yaptık. Ben şimdi kullanıcı olarak ilk kendi gözlemimi size izah edeyim. Borular oldukça kaliteli. Neydi borunun kalitesi? Bir parmak kalın etli ve yumuşak bir boru. Ondan sonra suluklar, ben mesela bakın şunları göster. Bunları söktük Çin.
Çin malı.
Onlarda kırılma oluyordu. Hayvanlar kavga ettiği zaman, koşuştuğu zaman, atladığı zaman birkaç tanesi kırıldı.
İşte bu da kırılanların aparatları. Bunlar da öyle şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü işte görüyorsunuz. Yani Yıldıray çok güzel ürün yapmış. Hem de yerli ürün. Destekleme adına sizlerin de böyle bir projesi olanın mutlaka Yıldıray'la temasa geçip Türkiye'nin neresinde olursa olsun gidiyorsa her tarafa gider, kendi montajlıyor.
Tabii her tarafa. Yurt dışına da gönderiyoruz şu an.
Hiçbir sıkıntı yok. Ben elimi dahi sürmedim. Burada işte altı kümesimiz var. Çift suluk taktık. Hayvanlar da hemen alıştılar. Şu an eski sulukları toplayacağım zaten. Hem yer kaplıyorlardı. Şimdi depo aparatımız, bu benim kendi fikrimdir. Buradan depodan tek çıkış 500 litredir. Şu an doldurma aşamasındayız. Şu çeşmeyi el yıkama için kullanacağız. Buradan hatta veriyoruz.
Suluk hattı.
Suluk hattı.
Bu da ilaç depo, ilaç depomuz.
Burada bu hattı da ilaç, vitamin genel olarak toplu olarak vermek için düşündük. Buradan da güzel. Bunların çıkışı da bu. Yani su hattını kapattığımız zaman bu hattan da hayvanlara vitamin vereceğiz. Kullanışlı oldu. Yaptırmayı düşünenlerin sen istersen burayla ilgili teknik bilgiyi sen ver.
Tabii tabii. Suyumuz 500 litre. Buradan gelen ana hattı bu suluk hattımız. Bu vanayı açtığımız zaman suluk hatta gidiyoruz. Bu vanayı kapatıyoruz. Bu suluklarımız hepsi çalışıyor. Yani online şekilde çalışıyor. Artı buraya T koyarak ilaç depomuz var burada. İlacımızı içine döküyoruz. Buradan da bu vanayı açtığımız zaman depodan buraya su doldurabiliyoruz. Yani ondan sonra deponun suyunu kapatıyoruz. Temiz suyu kapattıktan sonra ilaçlı suyu hatta veriyoruz ve hayvanlarımız ilaçlayabiliyoruz. Bunu kapatıp ama temiz suyu açarak da tekrar temiz suyu verebiliyoruz. En son zaten vana koyduk. Hattı da temizlemek için ilacını ya da durmuş suyu temizlemek için hattın en sonunda vana koyduk.
Suyun haricinde vermiş olduğumuz ilaçlı ya da vitaminli suyu o hattan çıkış vererek boruları temizlemiş olacağız.
Yani.
Manayla hatta temizlenmiş olacak.
Arkadaşlar tekrar ürünümüzün yayını ve silikonunu değiştirdik. Numune olarak Sezai abinin basınçlı 500 litrelik tankına bağladık. Bu tank da şu an gayet güzel bir şekilde suluğumuza yaklaşırsan Hasan, suluğumuzu boşaltıyoruz. Aynı anda basınçlı 500 litrelik suyumuz tekrar geri doluyor. Hiçbir şekilde sorun olmuyor.
Sıkıntı yok. Bakın buralarda tapalar var. Bu çok, çok önemli. Tek sıkıntım, düşüncem buydu ama bunu da çözmüş Yıldıray. Tesisatın bittiği yerde bir kör tapayla boruyla birlikte suluğa tıkladığım zaman su kaçırması şey yok, sıkıntısı yok. İşte tesisatımız da bu şekilde. Ana bir hat, her kümese diklemesine kanal verdik.
Yani işin özü bu. Çok teferruatlı değil. Zaman da almıyor. İş bilen birisi için yani bir saatte.
Yani bidon bidon su taşımaktan kurtulduk Sezai abi.
Tabii canım, şimdi bunların hepsini dökeceğim. Bir temiz şey yapacağım, temizleyeceğim bunları. Su olayı büyük bir sıkıntıydı benim için. En büyük sıkıntı bu zaten.
Yani.
Bunu bu şekilde çözdük. Yani şu an kafam o kadar rahat ki yaptırmayı düşünen, acaba yaptırsam mı diye düşünenlerin kesinlikle tavsiye ederim.
Tabii.
Yani yer, mekan, uzaklık önemli değil. Yıldıray'ın ben geleceğini düşünüyorum.
Tabii.
Hem kendisi de yapıyor. Hiçbir şeye gerek yok. Kendisi gayet güzel montajladı, yaptı, etti. Olay bu, içeriden görüntüsü de bu. İstersen içeriden hattın görüntüsünü de al.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Silikonları değişti ve yaylarını da değiştirdim bunun nazara. Kısaca şöyle göstereyim size. Silikon iç kısma, yani üstünü kesiyoruz. İçine kuytu bir şekilde şey yapıyoruz. İçeriden gelen tazikli su bu içine gelip tekrar kanala düşüyor. Bu şekilde yaptık. Yani benden suluk alıp da herhangi bir sızdırmazlık falan tazikli suya gelmiyorsa yeni yaptığım silikonlarla yayları web sitemden kolaylıkla ücretsiz şekilde, kargo da bize ait şekilde, zaten kayıtları bizde var. Daha önce almış kişilere tekrar ücretsiz olarak bunları göndereceğiz. Kümesimize tekrar bakarsak bu şekilde herhangi bir hastalık ve şey olmasın diye her bölmenin su tankını ayrı yaptık. 2 adet suluk koyduk. Bölmemiz 4 metrekare bir bölmemiz var. 8 bölmeden oluşuyor. Suluklarımızı bu şekilde monte ettik. Şöyle bakarsanız hobici arkadaşım Yunus Ergün'ün yanına geldik. Kendisinin kümesine şu suluklarımızdan kurduk. Suluklarımızda yeni düzenleme yaptık. Daha yüksek basınca dayanıklı bir şekilde geldi. Yayı ve silikonunda yeni oynama yaptık. Silikonunu özel olarak yurt dışından getirttirdik. Hastalık kapmasın diye her bölmeye ayrı bir su çektik. Yunus arkadaşımızın kendi tavsiyesiydi. Kendi isteğinin doğrultusunda bu şekilde yaptık. Her bölmeye ayrı bir hap çektik. Bu şekilde yukarıdan gelen kovada bir de bu bağlantı aparatı vana ve en sona kör tıpa takıyoruz. İki tane de suluğumuz var içeride. Şu şekilde. Suluklarımız şu an gayet hepsi çalışır durumda. 8 bölme yeni yaptık kümesimize. Yunus Ergün'ün yeni yaptığı kümesine bu şekilde döşedik. Eski kümesimizi de gösterirsek şurada. O ahşap, burası metal. Yani yeni kümesimiz de bu şekilde. Yunus Ergün arkadaşıma şimdiden hayırlı olsun.